Tarla Faresi ile Ev Faresi. Tarla faresi ve kuzeni ev faresi birbirlerini ziyaret etmeye karar vermişler. Önce kentli ev faresi tarla faresine konuk olmuş. Yaşlı ve ulu bir meşe ağacının dibindeymiş tarla faresinin küçük yuvası. Tarla faresi kuzenini kapıda karşılamış. Buyur etmiş, oturtmuş. Karanlık, rutubetli ve kötü kokulu deliğe giren ev faresi içten içe buradan gitmek için can atsa da kuzenini kırmamak için gülümseyerek oturmuş. Sofraya tahta kaseler içinde ne olduğu belli olmayan bir sıvı gelmiş. Kokusundan, tadından hiçbir şey çıkaramayan ev faresi sonunda yedikleri yemeğin ne olduğunu sormuş. Bu mısır çorbası, demiş kır faresi. Ne güzel değil mi? Biraz daha ister misin? Ee, yok. Ben mümkünse bir sonraki yemekten alayım. Başka yemek yok ki. Biz bu köy yerinde bir kap yemek yeriz. Ev faresi artık dayanamamış. Bu yoksullukta, karanlık izbe deliklerde aç açık yaşayan yoksul kuzenine biraz da dünyanın nimetlerini göstermek istemiş. Kalk dostum, bize gidiyoruz. Darı çorbasından başka lezzetler de var bu dünyada. Beraberce yola düşmüşler. Şehre yaklaştıkça değişen, kalabalıklaşan dünya kır faresini şaşkın bırakmış. Arabaların yanlarından koşarak, kedi köpek gördüklerinde deliklere saklanarak eve atmışlar kendilerini. Ama kır faresinin yüreği bu tür heyecanlara alışkın değilmiş. İşte burası benim evim, diye övünerek kendi yuvasını göstermiş ev faresi. Gerçekten de zevkle döşenmiş, sıcak, konforlu ve geniş bir yermiş burası. Ama dur, daha bitmedi. Şimdi beni izle. Yuvanın arka tarafındaki aralıktan geçen ev faresini izleyen kuzeni kendini bir anda evin kilerinde bulmuş. İşte ziyafetimizi burada düzenleyeceğiz. Şu yukarıdaki ipe bağlı duran pastırmayı görüyor musun? Tadına bakmak ister misin? Şimdi getiriyorum. Bir tırmanışta pastırmaya ulaşan ev faresi bir anda ipi kemirmiş ve pastırma gürültüyle yere düşmüş. İkisi birden pastırmaya atılmışlar. Ama kilerin dışından sesler gelmeye başlamış. Birden kiler kapısı açılmış. Kahrolası fareler! Nedir sizden çektiğimiz? Bu evin kedisi nerede? Derken vahşi bir miyavlama, miyav Ve sıçrayarak gelen kedinin sesini duymuşlar. İkisi birden deliğe doğru hamle yapmışlar ve kedinin pençelerinden kendilerini kıl payı kurtarmışlar. Çok korktun mu? Demiş ev faresi kağıt gibi beyaz bir yüzle. Olur böyle şeyler. Biz kazandık, kurtulduk. Şehirde böyle tehlikelere hazırlıklı olmak gerek. İyi ve güzel şeylerin karşılığı budur. Ee, ben bu heyecanı yaşamaktansa bütün ömrüm boyunca her gün mısır çorbası içmeye hazırım. Sana bol şanslar dilerim. Pastırman çok güzel olabilir. Ama kedi denilen vahşi yaratık da var senin dünyanda. Hadi bana eyvallah. Ve kır faresi mutluluk içinde kendi meşe ağacının yolunu tutmuş.